Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Bir e, zam haberiyle başlayacağız. Maalesef bu geceden geçerli olmak üzere hem benzine hem de motorine zam var. Benzine bir lira elli üç kuruş, motorine de bir lira on kuruş zam geliyor. E, diğer taraftan seçim öncesinde döviz kurlarındaki artışı frenlemek için e, rezervlerdeki ciddi düşüşler her geçen gün biraz daha fazlalaşıyor. E, tabii yine e, kur korumalıyla alakalı da ciddi açıklamalar var. E, eğer gerçekten farklı tedbirler alınırsa e, Türkiye tarihinde görülmemiş bir döviz krizi yaşanılabilir uyarıları var. E, tabii sadece e, döviz bürolarının önlerinde kuyruklar oluşmuyor. Kuyumcuların önünde de kuyruklar var ki talebe yetişemiyorlarmış. Darphane fazla mesai yapıyor, çift vardiyayla çalışıyor. Bu iş hepsi nereye doğru evrilecek, hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, ne dersiniz bu döviz kurlarındaki artışı frenlemek için rezervlerde sadece geçen hafta bir haftadan bahsediyorum sekiz nokta bir milyar dolar, son üç haftada da on dört nokta dört milyar dolarlık net satış yapılmış. E, Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonuna baktığımızda Mehmet Şimşek'in e, iş başına geldiği döneme neredeyse geri dönülmüş gibi görülüyor. Yine eksinin arkasındaki rakamlar her geçen gün katlanarak artıyor. Ne diyeceksiniz? Nereye doğru gidiyoruz? Yani seçim öncesi bu kadar frenlemeye çalışıyorlar da.
Biliyorsun Ebru, bütün masallar az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, döndük bir baktık ki bir arpa boyu yol gitmişiz diye başlar.
Evet.
E, Mehmet Şimşek'in anlattığı masal da bundan farklı başlamayacaktı. E, yani rasyonel ekonomi politikalarına dönüyorduk, şu yapıyorduk, bu yapıyorduk falan filan. E, döndük dolaştık aynı noktaya geldik. Niye aynı noktaya geldik? Çünkü temelde yanlışlar var. Bu yanlışları gidermek için yapısal reformlar yapmak gerekiyor. Ama yapısal reformları yapmaya iktidarın ne niyeti var, ne gücü var. Şimdi ikisi bir arada olunca işte sadece algıyı yöneterek günü kurtarmaya çalışıyorlar. E, yapısal reform dendiği zaman bunu mesela Mahfi Hoca da çok güzel anlatır. E, yani temelde bir kere rejimin değişmesi lazım. Anayasal bir değişiklik gerekiyor. Bu anayasal değişiklikte tek adam rejiminin değişip, yani eğer başkanlık rejimi olacaksa Amerika'daki gibi denge ve denetleme mekanizmalarının kurulduğu, güçler ayrılığının tesis edildiği, bağımsız ve tarafsız bir yargının inşa edildiği bir yeni anayasal form gerekiyor. Şimdi bunu yapmadığınız müddetçe ağzınıza kuş tutsanız, faizleri üç yüze çıkarsanız, yüzde üç yüze çıkarsanız, bilmem şunu yapsanız, bunu yapsanız hiçbir şekilde etkili olmayacaktır. Çünkü e, Bir tek kişinin ağzından çıkan sözlerle ülkenin yönetildiği herhangi bir sisteme kimse güven duymaz. Bak bir gün evvel kararnameyle işte bu bir arazinin satışına satışa açtılar. Ertesi gün kararnameyle iptal ettiler. Yani ne oldu? Yani bir iş yaparken sen önceden düşünmüyor musun? Netice itibariyle sorun e, çok ciddi ve yapısal. Yapısal reform yapılmadan da bu sorun giderilemez. Yani biz boşuna tartışıyoruz böyle faizleri şu yaptılar, işte şöyle döviz sattılar, böyle e, karar aldılar falan filan. Bu işlerin hepsi ince ayar. Tamam mı? Yani arabanın şasesi kaymış. Tamam mı? Rot yerinden çıkmış. Sen balans ayarı yapmakla işi düzeltemezsin. Bütün mesele burada.
Peki sizin araba metaforunuza benzer e, bir <laughs> ve bu sefer kamyon metaforu da e, Profesör Steve Hanke'den geldi. O da Merkez Bankası Başkanı Karahan'ı uçurumdan uçarken direksiyonda uyuyakalan kamyon şoförüne benzetmiş ve şöyle diyor, e, para harzının yüz, yıllık yüzde altmış dört artmış olmasına e, dikkatli çekiyor. Peki bunun için ne diyeceksiniz?
Ee, ya Steve Hanke Türkiye'yi iyi izleyen bir e, ekonomist. Şimdi hep söylediğimiz gibi dolaşımdaki para miktarı artıyorsa enflasyonun artması kaçınılmazdır. Yani kural basit. Enflasyon parasal bir olgudur. Parayı basan otorite itibar kaybeder, itibar düşerse enflasyon artar. Dolaşımdaki para miktarı artarsa enflasyon artar. Bu ilişki net bir ilişkidir. E, bunu aksini söylüyorlardı işte e, faiz düşecek, enflasyon düşecek falan filan. Ne oldu ortada? Netice itibariyle bu işin şeyi yok, şakası yok. E, Türkiye uçurumdan aşağı uçmak üzere görünüyor.
Evet. Peki gelelim biraz da e, kur korumalıya. Şöyle açıklamalar yapılıyor. E, aslında hükümet yaz aylarında resmen başlatmıştı. Yani kur korumalıdan bir tasfiye sürecine giriyoruz. İşte bundan sonra yenisini almayacağız falan diye ama e, son üç haftada adeta durma noktasına gelmiş. E, otuz bir Mart öncesi de e, piyasalara yönelik arka kapı müdahalelerini de konuştuk zaten, işte net rezervlerin ne olduğu ortada. Şöyle yorumlar geliyor.
Ebru, Allah aşkına şu an rezerv deme. Rezerv bir varlığı işaret eder. Olmayan rezerv. Hatta ne olmayan hani olmayan
Eksi rezerv, yani artık dilimiz alışmış bunu anlatırken.
şey ya ama bak bunu hem bir takım iktisatçılar hem de hükümet şey olarak algı yönetmek için kullanıyor. Mesela eksi büyüme diyor küçülmeye. Ya kardeşim bunun adı küçülme. Rezerv olabilmesi için herhangi bir yerde herhangi bir birikim olması gerekir.
Peki nasıl anlatmam gerekiyor eksi rezervi?
Ha.
<laughs>
Kasada para yok.
Ne diyeyim? Ha, peki. Şimdi kasada para olmadığını biliyoruz.
Hatta kasada para olmadığı hale bile sıfır diyebilirsin.
Evet.
Bir de kasada para yok, borcu çok. Yani eksi demek cebinde para yok, bir de borcun var. Yani cüzdanındaki yüz lirayı gösterip benim param var dediğin anda eğer borcun da yüz bin liraysa sen aslında doksan dokuz bin dokuz yüz lira eksidesin demektir. Şimdi rezerv, rezerv, rezerv dediğimiz zaman vatandaş da bir şey var zannediyor. Tamam mı? Çünkü vatandaş böyle ince finansal konuları bilmez veya ilgilenmez. Onun için hükümet de özellikle bunu söylüyor. Rezervler şu, brüt rezervler şu, net rezerv yok. Yok kardeşim, para yok, para.
Tabii ben şuna güveniyorum.
Merkez Bankası'nın kasası tıkır.
Bizim izleyici Murat Bey, ben şuna güveniyorum.
Bak Ebru,
Bizim izleyicimizin finansal okuryazarlığı çok yüksek. O yüzden benim ne demek istediğimi çok net anlıyorlar.
bak, e, şimdi e, Merkez Bankası'nın e, ilk üç ayda genel kurul yapması ve bilançosunu açıklaması gerekiyor. Bunu ertelemişler veya ertelemeye çalışıyorlar. Merkez Bankası'nın dokuz yüz milyar lira, yani bir trilyona yakın zararda olduğu dedikodusu dolaştı. Elimde bir bilanço olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Şimdi Merkez Bankası'nın zararda olması ne demek? Bir Merkez Bankası nasıl zarar eder Ebru?
Evet.
Ha, zarar ettiyse yanlış işler yaptı demektir. Şimdi yani batık bunun Türkçesi. Ha, ne olacak? Patrona dönecek, diyecek ki Recep Bey şuraya bir, bir trilyon lira atsana diyecek. Nereden çıkacak bu para? Ben, ben sana soruyorum. Sende yoktur. Bende de yok bir trilyon lira. Bizde yok. Recep Bey'de de yok. Ne yapacak? Basacak.
Basarız, ne olacak?
Bastı mı enflasyon.
Evet.
Tamam yani. <clears throat> Konuyu biraz böyle dan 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 anlatmak lazım. Yani kasa boş kardeşim. Kasa boş. Borç olmakla da yetmiyor. Çok fazla da borç var.
Evet. Ama biz bir taraftan olmayan e, paramızla yine e, dövizi baskılamaya çalışıyoruz. Kur korumalıda da içinde şöyle diyorlar, e, kur korumalıdan kaçarak, yani yeni bir tasfiye süreci başlatırlarsa, tepeden inme bir müdahalede bulunurlarsa kur korumalıya yapabilirler mi böyle bir şey? Hem onu sormak istiyorum hem de e, böyle bir şey yaparlarsa kur korumalıdan kaçacaklar. Tabii ki direkt olarak yine e, döviz mevduat hesaplarına yönelecekler. Bu durumda Türkiye tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir döviz krizine neden olur deniliyor. Siz ne dersiniz bu konuda?
Şimdi kur korumalıdan çıkanlar döviz mevduat hesaplarına yönelirlerse yatsınlar kalksınlar sabaha kadar şükür duası yapsınlar.
Asıl büyük tehlike fiziki, yani efektif döviz ve altına talep olursa ki şu anda ben piyasada onu görüyorum.
Fiziki olarak giderlerse değil mi?
Yani bankada para tutmaktan korkuyorlar çünkü herkes gidişatı görüyor. İşte Rusya'yı görüyoruz. Adamın bankada on milyon doları var.
Evet.
Tamam. Ee, ama dolar olarak vermiyor. Ruble karşılığını vereyim diyor. Piyasada ruble işte ne bileyim üç misli, beş misli ya da iki misli. İstersen bozdur, istersen bozdurma diyor. Ama tabelada kalır. Şimdi bizim vatandaş böyle kulakları dikmiş, böyle şeyler olur mu olmaz mı diye dinlediği için etrafı İran'da oldu, bu Lübnan'da oldu, Yunanistan'da oldu. Şimdi ekonomik kriz yaşayan, Venezuela'da oldu. Ekonomik kriz yaşayan ve döviz krizi yaşayan ülkelerde bu tip sorunlarla karşılaşıldığı için e, halk e, korkarım ki gayrimenkule ve fiziki altın efektif dövize yöneliyor. Alıyor bunu kasaya kaldırıyor. Bu tabii çok büyük bir şey. Yani kur korumalıdan çıkıp da buraya yönelirse yandı gülüm keten helva.
Evet, tabii bu arada e, banka kasalarında da gerçekten kuyruk varmış. E, banka kasalarının yıllık e, aidat ücreti de iki katına çıkarılmış bu arada, onu da belirtelim.
Bugün gene bir haber vardı. İlk defa, bir buçuk yıldır ilk defa e, gayrimenkul satışları e, ciddi oranda artmış görünüyor.
Evet. Kredilinin dışında tabii yabancı para evet, kredi.
Tabii tabii. Yani kredinin, kredinin dışındaysa adam kur korumalı bozduruyor, gidiyor daire alıyor, dükkan alıyor, arsa alıyor.
Evet. Peki döviz kadar altında, e, altında da talep çok fazla. E, kuyumcular gerçekten talebi karşılayamayacak duruma gelmişler. Alım talebini karşılayamayacak duruma. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı da açıklama yaptı. E, Darphane ile görüşmüş, Darphane yönetimiyle. E, hafta sonu fazla mesai yapıyormuş Darphane. Pazartesiden itibaren de çift vardiyaya geçmişler ki talepleri karşılayabilsinler diye. Tabii şurada böyle kısacık bir e, not paylaşayım, ondan sonra siz devam edin. Piyasadan gerçekten e, artık altın bulmak oldukça zor. E, ama Bitlo üzerinden altın endeksi gram e, altın token'ı alabilirsiniz. Hem de düşük makas aralığında e, linki açıklama bölümünde var sevgili izleyiciler. Ayrıca yirmi beş lira değerindeki e, altın token'ı da buradan alabilirsiniz. En azından e, denemiş olabilirsiniz. Bu da bize yirmi beş, bizim size yirmi beş liralık e, token hediyemiz olsun diyelim. Peki siz ne diyeceksiniz bu altın konusunda talebe yetişilemiyor?
Tabii e, vatandaş e, altının sağlam bir e, nakit saklama aracı olduğunu biliyor. Neticede altın e, politikacıların eylemlerinden o kadar etkilenmeyen bir şey. Dolayısıyla e, bütün emtia ve altın artıyor. Üstüne üstlük e, altın sadece tasarruf ve nakit amaçlı değil, bir de endüstriyel olarak kullanılıyor. Özellikle elektrikli e, araçlarda, ne bileyim çip işlerinde falan altın çok tercih edilen bir sınai metal. Dolayısıyla oradan da bir talep var. E, altın yükselecek. Altın her zaman yükselir. Yani tamam e, böyle sinüzoidal bir yükseliş var ama trend hep yukarıya doğrudur.
Evet, peki. O zaman bugün de böyle kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.